Şimdi <clears throat> yeni bir korku oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun kötü değil yani. Bir de biraz gamma atamıyor muyuz? Buna display ettik. Hop vurdum dur. İyi mi şu an? Evet dediğiniz duyar gibiyim. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Aa fare gel bakayım. Kayboldu. Şu çamurun içinde yürümek çok kötü bir duygu arkadaşlar. Neyse tahtadan yürüyorum da. Çamura batmayalım. Anahtar bulduk arkadaşlar. Bir el feneri yok mu burada? El ya da ayak feneri hiç fark etmez. Maksat fener olsun. Önümüze ışık tutsun. Çantamızı buraya bıraktık. Çantamızdan bir el feneri alamıyor muyuz? Bu levyeyi aldık. Sanırım şuraya sökeceğiz. Burada bisikletim. Her yer fare var. Fareli köyün kavalcısı diye bir hikaye vardı, biliyor musunuz onu arkadaşlar? Markete gidip birazcık ee, ampul almamız lazımmış. Onu nasıl yapacağız be abi? Bu köyde. Kim o? Demek ki buralarda yalnız değilmişiz. Bura market mi? Ekmek var, su var. Bu ne be? Küçük lugiler.
İnşallah merdivende olmaz elektrik bağırken.
Aman dikkat abi. Koliyi alalım getirelim arkadaşlar. Sen ne? Süper Mario'nun kardeşi, yardımcı olur musun? Ha, bunun kelle düşmüş. Arkadaşlar ampulleri aldık, gidip evimize ampulleri takıyoruz, ondan sonra hayatımızı yaşıyoruz. Bizim ev neredeydi? Ha, burası bizim girdiğimiz. Bir dakika, bura niye böyle değişmiş? Bunlar da neyiniz böyle? Kıyamam. Oh, what are you doing my procrat? Ha, diyor ki burada ne yapıyorsun diyor ki. Let's go. Hadi evine git diyor. Yoksa come from. Geliyor.
Öpsen mi abi adamı?
Ben de ondan korktum abi. O kadar dibine girdi ki.
Akraba olacaklar sandım. Ne oluyor be? Şu kapıyı kapatalım. Dışarıda hiç iyi şeyler olmuyor. Kim o? Topuk eve. Acaba kimdi? Belki tanıdık biri. Neyse. Merhaba, yardım et diyor. Ya ama sen her yerde karşıma ne çıkıyorsun? What are you doing? Burası benim evim diyor. Nasıl az önce de bizim evimizde? Nokta nokta. Hayır dayı, az önce de bizim evimiz dedin gitti. Çık git evine. Oh be, ışık çok iyidir arkadaşlar. Biz bunu taktık.
I M sorry.
Gerçekten I'm really sorry. Buraya da yaktık. Başka ampul. Buraya da ampul yerleştiriyoruz. Seni. Uuu, harika işte böyle bana bunlarla gel. Korkmak istiyorum. Tane de bilemem. Bazen ben de oluyor biliyor musun? Bu ne be? Adam duvarı delip geçti. Duvardan geçti. Duvardan geçen herif.
Ben.
Ha, ne, ne yapıyorsun abi? Bir anda öyle çıkınca korktum. Bu ne? Wow, değerli bir şeye benziyor. Hemen indirelim cebe. Hı, çok korkutucu. Akrobasik hareketler yapan bir ceset. Ya ben niye el feneri alamıyorum? Abi siz ne yapıyorsunuz burada? Ucubelerim beni kork... Kim o? Gün açmış. Evimiz de çok güzelmiş böyle. Ka- Ama kim o? Dış kapı nerede? Bura değil. Burası değil mi evin çıkışı? Sanırım orayla ilgili bir şey var. Ha teyze. Hey arkadaşlar. Ama woman is kapını çaldım. Sağ ol teyze, çok teşekkür ederim. Yemekler için üç gündür zaten aç susuz ölüyordum burada. Sakinim, korkmuyorum. Şimdi arkadaşlar olay ne? Saving diyor. I think bilmem ne outside. Yukarı ile ilgili bir şeyler söyledi bize. Herhalde biz o yukarı baktık ya. Bizim yukarı mı çıkmamız gerekiyor acaba? Kim bilir çatıda ne bekliyor bizi? Şurasıymış.
Ee, el feneri yok mu burada? Oh be, başka bir şey istesem olacakmış demek. Sonunda el feneri bulduk ya. Bir oyunda şu olmazsa var ya hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Ee, First code. Onu nasıl yapacağız be abi? Ee, he. iki M.
Arap da geliyor.
iki M. Şifremiz nerede? Şimdi şifre. Wow. Ah, evin elektriği komple gitti. Kökten gitti. En sonunda da gitti. O da kurtulsun, biz de kurtulalım. Şimdi evin içinde şifre arıyoruz arkadaşlar. Şifreler çok önemli. Genelde şifresiz bir şifre olamaz. Şu kutsal kitapların orada.
Geliyorum.
Bu evin sistemi mi değişti? Hayır. Sadece artık o kapıyı aç.
Nereye gitmiş?
Bilmiyoruz ama gittiği yerde bulacağız. Ha, tencere. Teyzenin verdiği yemeğe bak. Kaburga yemeği vermiş bize.
Ayıp ya.
Kurbanlık, kurban kesmiş. Oh, wow. Wow. Hey. Çarşaflı bir yere gitti de.
Abi benim korkma.
Ha, sen misin? Ha, tamam ben korktum, kim dedim şimdi gecenin vaktinde. Aa, dikiş odası. Bunlar ne be? Kurumuş herifler.
Beyaz giyindim.
Ya kurumuş adamlar abi. Asmışlar kendilerini. Her yerdeler. Kurumuş adamlar bulun diyor. K dört K'ymiş. Kalorine Castro.
Abi sus oya şaka yaptım sana.
Heh. Siz mi? Sanırım burayı kırıp karşı taraftan çıkabiliriz. De onu nasıl yapacağız be abi? Ama bu ne be? Zebaniler evin içinde dolaşıyor. Ben bu evde daha...
Abi şalteri kapat, elektrik çarpacak.
Ha, doğru diyorsun abi. Ama abi zebaniler sürekli evin içinde cirit atıyorlar. Ha, burada da zebaniler ordusu var. Kurumuş herifler pardon. Bana bak, kurumuş herifler. Oğlum bak bir arka... He, ışıktan rahatsız oluyorsun değil mi? Olmazsa olmaz. Ha, yine kurumuş herif. üç D Dorota. Dor Ho. Son iki harfimiz kaldı abi. Ondan sonra hayatımızı yaşıyoruz. Bu niye yere yatmış? Kalk, orası benim yerim.
İlk harfi de sen bulsan olmaz mı kanka? Şifreyi çözmeden daha hiçbir yere gitmez. Hadi bakayım. Birinci harf B harfini Balıkesir'in B'si. Sonrasında J.
Et pro oyuncu.
Oh be. Wow, ne çok değerli eşya var burada. Hepsini alalım. Şimdi bu evden kaçıp gideceğiz değil mi? Paraları aldık, hazineleri aldık. Oh, servete konduk, artık hayatımızı yaşıyoruz.
Abi paramı var.
Baksana servet atıyor, elmaslar, inciler. Ama bu kurum şerifler salmıyor ki. Abi salın bak, gitmem lazım. Çok önemli bir şey var. Dedem doğum yapıyor. Pardon, olmadı. Baksana. Bu ne yapıyor burada? Ege be.
Araba olacağım.
Kalkıyor. Böyle yapmıyor mu? Bu ne? Bu, bu bunların atası herhalde. Hakiki gulyabani.
Abi benim o.
Bu aynı şeye benzettim onu. Geliyor mu bu?
Kusura bakma.
Lotless checkpoint. He, tekrardan ya.